Selam millet, ben Sarp. Bugün sizlerle beraber CSGO Polygon'dayız. Arkadaşlar bugün CSGO Polygon'da şöyle bir depozit yaptık. Hemen büyüklenirse bu sayfamız. Gördüğünüz üzere bıçağımızı yatırdık. 120k coin'imiz var. Şimdi bu video kısa ya da uzun bir video olabilir, emin değilim. Withdraw kısmından bir item bakacağız. İlk öncelikle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biraz bir izleyeceğim. Dur şu bir coin'imizi atalım. Kırmızı. <laughs> All in yapacağız bu videoda arkadaşlar büyük ihtimalle. Şimdi son anda bir karar değişmezse ama. Arkadaşlar all in'i çakıyoruz. Son saniye gireceğim. Kırmızıya. Çok az kırmızı var. Lütfen gelsin. 5. saniyede gireceğim. 5 saniye kala. Haydi. Ananı satayım ya. O zaman birazcık Rustypot'tan devam edelim. Şöyle bir en küçükleri. Bakalım. Net kırmızı aga. Aga net kırmızı. Şimdi telefonumuz da bir yandan açık olsun. Üzücü oldu bu bıçağı kaybetmemiz.
Telefonda onayımı verdim. Bir saniye veremedim. Hı, verdim. Şu anda buraya geleceğiz. Buranın kaç saniyesi var? 50. Anladım. Biz şuradayız. Şunu aslında bir join şöyle yapsak. Ya da neyse. Bizimkine birisi katılmış. Nerede bizimki ya? Bakayım. <laughs> Biz aldık gibi görünüyor. Puh. Sıfatını. Deposit. Yetişmez ki. Puh. Tüh ya. Bakalım abi.
Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money.
Çok güzel bir şarkısı varmış. <laughs> Şöyle şunları evet diyelim. Aa, biz kazanmışız. Bakmıyordum ekrana 2 saniye. Evet, iki katı deneyelim. Bir daha kırmızı olsun abi. Biraz riskli bir şey yaptığımız ama iki katından güzel bir para vurabiliriz gerçekten. Gelirse. Hadi. Bunu vurursak güzel olabilir. Güzel olabilir değil, hatta direkt olur. Yes, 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 yes. Çok güzel bir para. No, artık double yok. Kaç kere double yapacağız? Üzerinden bir paramızı çekelim.
Bir bakalım şu an CS envanterimizde pek bir şey yok da Rust envanterimiz 6500 mü? Bu arada bu yanlış sayı arkadaşlar. Çünkü 6500'den bayağı bir fazla envanterimiz var şu an. Ona emin olabilirsiniz. Zaten tek başına bu 2K. Bunlar 2, 2, 4. Hani sanmıyorum 6500 olduğunu envanterimiz. Allah Allah. O jackpot, güzel jackpotumuz var. Şu ana kadar hiç jackpot'a girmemiştim. En yüksek atana bir bakmak istiyorum. Hayatımızda bir kere de bir jackpot denemiş olalım. Olmadı videomuzu da burada bitiririz biraz batmış bir şekilde. Ama hiç jackpot'a girmedim hayatımda daha önce. Son 10 saniyede onaylayacağım bunu. Bakın büyük birisi girecek mi böyle? İşte 500 dolar falan atar. O yüzden şey olmasın. Onayladım. %26 diyor. 70 dolar. 264 dolar alırız hadi.
Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money,
Ah be kay be. %11 ile kazandı adam ya. Büyük bir tane şeye girelim o zaman. Ya bir şey kazanmak istiyorum şu anda buradan. Böyle çıkmak istemiyorum şu an böyle. 800 liralık yaklaşık bir skin bastık az önce. Oh, hadi be. Herkesin benim her şeye çok. Hiç düzgün bir oyun yok yani. Şu anda coin flip falan. Şu anda açık olan 2 dolarlık oyun var en fazla. Bir sağı bizlik onun ya. Büyük bir bet yapıyoruz arkadaşlar. Baya büyük.
Tekrar bu adamı kaybetmeyelim ama lütfen. Bu adam iki kere mi girdi? Değişik bir şey. Gidip bu adama falan çıkar şimdi. 120 dolar civarı bir para gireceğiz. Son 10 saniyeyi bekleyelim. Hadi. Hadi mümkünse hadi. Takası onayla dedim. %29 şansımız var ya. Hadi. 4'te 1'den fazla. Lütfen.
Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money. Money, money, money.
Arkadaşlar bakıyoruz siyah. Hadi açıl artık ekran. Elimizdekinin hepsini artık all in yapalım. Bu videoda zaten daha ne kadar batabilir siyah. Hadi artık açıl da. O sırada şununla bir oynayalım. Arkadaşlar.
Hadi lütfen. Lütfen bütün paramız bu, hadi. Yes! Çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Büyük ihtimalle de tüm zararımızı topladık. Hayır. Bu diğer parayı da kazanmışız küçük olan oynadığımız. Of, çok iyi. Hadi bakalım. Bu da sonuncusu olsun artık. Ya alırsak daha doğrusu 2x'e basarız bunu da. Double var ya, double. Da alamayız gibi geliyor bana bir nedense. Aynen öyle. Ha doğru, o skin olmadığından öyle diyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadarlık olsun. Battık, kalktık, bayağı bir şeyler oldu. Hoşçakalın. <laughs> Evet, hadi. Hadi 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 bize. Lütfen artık. Sadece bu 20 doları alıp çıkacağım. Kek Hunter hadi. Yes yes yes. Win. No, double'a gerek yok.